Annesi Makbule Hanım şöyle diyor onu anlatırken. Şatafattan nefret ederdi. Dolabında her şey bulunduğu ve ailevi durumumuz iyi olduğu halde ekseriye başına bir kasket, ayağına bir pantolon geçirerek balıkçı arkadaşlarıyla gününü gün ederdi. Aristokrat değildi. Halktan üstün görünmeye çalışandan hoşlanmazdı. Herkes gibi olmak, herkese uymak isteği onda sonradan edinilmiş bir his değildir. Doğuştan gelme bir özelliktir, bir tabiattır, diyor onun için Yaşar Nabi Nayır. Yaşar Kemal, o büyük röportajcılığı ile onunla yaptığı bir röportajın girişinde şöyle anlatıyor. Akşamüstleri tünelden Taksim'e doğru sol kaldırımdan yürürseniz gözünüze dalgın, siyah gözlüklü, yüzü kederli ama müthiş kederli, yüzündeki keder besbellidir. Elle tutulacak gibi yüzde donup kalmıştır. Pantolonu ütüsüz, ağarmış saçları, kabarmış bir adam çarpar gözünüze. Bu adamın bu Beyoğlu kalabalığı içinde bir hali vardır ki, daha doğrusu her hali size bu koskocaman şehirde yalnız, yapayalnız olduğunuzu söyler. Bu neden böyledir? Orasını kimse de bilmez. Bazı adam vardır, İnsan yüzünde sırf hınç, kin okur. Bazısında gurur, bazısında neşe, bazısında bayağılık, aşağılık. Bu adamın üstünden başından da yalnızlık akar. Bir de <laughs> Bir de bu adama Kadıköy iskelesinin kanepelerinden birine oturmuş heybeli köylüleri, çıplak ayaklı serseri çocukları, hanımefendileri seyrederken rastlarsınız. Bu adam hikayeci Sait Faik Abasıyanık'tır. Ne var ne yok Sait, dedim. Hikaye yazıyor musun? Yok, dedi. Yaşıyorum. Hüzünlü, ılık, insan sevgisi dolu hikayelerini Sait Faik yazmaz, yaşar. Sait bir dertli, kötülüklerden, aşağılıklardan, dünyadaki cümle bayağılıklardan, kirden iğrenen bir Ademoğludur. Bu haftaki konuğumuz hikayecilikte devrim yaratan büyük yazar Sait Faik Abasıyanık. Bir Dünya Edebiyat başlıyor. Çünkü biliyoruz ki edebiyat iyileştirir. Hepiniz hoş geldiniz. Usta edebiyatçı yazmayla arasındaki ilişkiyi haritada bir nokta öyküsünde bize şöyle özetliyor, şöyle aktarıyor. Söz vermiştim kendi kendime. Yazı bile yazmayacaktım. Yazı yazmak da bir hırstan başka neydi? Burada namuslu insanların arasında sakin ölümü bekleyecektim. Hırs, hiddet neme gerekti? Yapamadım. Koştum tütüncüye, kalem kağıt aldım, oturdum. Adanın tenha yollarında gezerken canım sıkılırsa küçük değnekler yontmak için cebimde taşıdığım çakımı çıkarttım. Kalemi yonttuktan sonra tuttum, öptüm. Yazmasam deli olacaktım.
Böyle diyor Sait Faik yazma sebebini açıklarken. Net olmamakla birlikte çoğu baktığımız kaynaklara göre on sekiz Kasım veya yirmi üç Kasım bin dokuz yüz altıda Adapazarı'nda doğuyor Mehmet Sait. Babası kereste tüccarı Mehmet Faik Bey, annesi ise kentin ileri gelen ailelerinden Makbule Hanım'dır. İleride adındaki Mehmet'i çıkaracak, yerine babasının adını ekleyecek ve Sait Faik olacaktır. Adapazarı'nda Abasız Oğulları lakabı ile anılan büyük bir aile. Soyadı kanunu çıktığında Sait Faik'in isteğiyle Abasıyanık olurlar. İlkokulunu yabancı dille eğitim veren Rehberi Terakki okulunda tamamlıyor Sait Faik. Adapazarı Lisesi'nde iki yıl öğrenim görüyor. Sonra aile bin dokuz yüz yirmi dört yılında onun eğitimi için, lise eğitimi için İstanbul'a göç ediyor. İstanbul'da Şehzadebaşı Bozdoğan Kemeri Kirazlı Mescit Caddesi'ndeki yedi numaralı eve taşınıyorlar. Burada İstanbul Erkek Lisesi'ne devam etmeye başlıyor Sait Faik. onuncu sınıftayken bir öğretmenlerine yapılan şaka yüzünden kırk bir arkadaşıyla birlikte sınıf dağıtılıyor. Ardından Bursa Erkek Lisesi'ne geçiyor. İlk hikayeleri olan İpekli Mendil, Uçurtmalar ve Zemberek bu yıllarda Bursa'ya geçiyor ya, Bursa'da yayınlanıyor. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ise mezun oluyor liseden. Sait Faik aynı yıl İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesine kaydını yaptırıyor. Bu dönemde sanat ve edebiyat çevreleriyle tanışmaya başlıyor. Uçurtmalar adlı hikayesi ise dokuz Aralık bin dokuz yüz yirmi dokuzda Milliyet Gazetesi'nin, o zamanki Milliyet Gazetesi'nin sanat sayfasında yayımlanıyor.
Esasen babası onun ekonomi eğitimi alıp işlerinin başına geçmesini istiyor. Bu nedenle üniversiteden ayrılan Sait Faik bin dokuz yüz otuz birde babasının bu isteğiyle ekonomi iktisat eğitimi için İsviçre'nin Lozan kentine gidiyor. Ama kısa süre sonra Fransa'nın Grenoble Üniversitesi'nde Edebiyat Fakültesine kaydoluyor. Orada okumaya başlıyor. Ama bin dokuz yüz otuz bir otuz dört yılları arasında Fransa'da kalan yazar, eğitim hayatının başarılı olmaması ve daha çok sanat çevrelerine vakit ayırması sebebiyle babasının da geri çağırmasıyla eğitim hayatını yarıda bırakıp diploma alamadan Türkiye'ye geri dönüyor. Yurda döndükten sonra bir süre Halıcıoğlu Ermeni Yetim Mektebi'nde Türkçe öğretmenliği yapıyor. Ancak ileride anladım ki öğretmenlik benim harcım değil. Ben bilmediğimi onlara nasıl öğretebilirim diyerek özetlediği öğretmenliği nasıl bıraktığını anlatır bize. Babasının bir dostu ile yine babasının sermayesiyle toptan tahıl alım satım işi yapan bir ticarethane açılıyor. Maalesef ben ne yapayım adlı hikayesinde de anlattığı gibi başarılı olunamıyor. Daha sonraları tabii yazmak onun tek uğraşı haline geliyor, işi haline geliyor. bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz kırk yılları arasında Ağaç, Büyük Doğu, Varlık, Yücel, Milliyet, Kurun, Servet-i Fünun, Yürüyüş, Yedi Gün, Yaprak, Yenilik, Ses, Uyanış, Yeni Ses, birçok dergi ve gazetelerde hikayeleri geniş yankılar uyandıran hikayeleri yayınlanıyor. bin dokuz yüz otuz altıda ilk kitabı basın maliyetini babasının üstlenmesiyle Semaver yayınlanıyor.
İlk olarak yirmi iki Mart bin dokuz yüz otuz yedi'de Kurun Gazetesi'nde, ikinci olaraksa on beş Haziran bin dokuz yüz kırk'ta Varlık Dergisi'nde bir hikayesi yayınlanıyor. Çelme. Bu hikayede halkı askerlikten soğutmak gerekçesiyle on Eylül bin dokuz yüz kırk'ta Askeri Sıkıyönetim Mahkemesi'nce Ankara'da yargılanıyor. Orhan Veli Kanık, Sait Faik Abasıyanık'a o dönemde yazdığı bir mektupta, bu arada çelme hikayesini buldum ve okudum ve başına bu işi açanlara küfrettim. Harika hikaye azizim diye yazarak arkadaşına destek oluyor. Önceleri Saraçhane'de ikamet eden aile daha sonra Nişantaşı'na taşınıyor. Yazları ise Burgazada'da aldıkları evde geçiriyorlar. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz yılında babası yakalandığı ağır bronşitten kurtulamayarak vefat ediyor. Annesiyle baş başa kalıyor Sait Faik. Yazları Nişantaşı'ndaki evde, kışları Burgazada'daki köşkte yaşamaya devam ediyorlar. Hem bu dava hem babasını kaybetmesinin tesiriyle yazı hayatına ara veriyor. Bakın onu da nasıl öğreniyoruz. İnsanlara ağır ağır sokulmaya çalışıyordum. Babadan kalma ev. Anamın sayesinde gürül gürül işliyor. Bense orada kafamı kuma sokmuş deve kuşu gibi oldum önce. Artık bütün günümü ve gecemi burada geçirecektim. Etrafımı çeviren insanların hepsini kendimden çok iyi, çok namuslu, hani demin de söylediğim evine dönen müsrif çocuk ruhuyla seyrediyordum. Niyetim yazı yazmak bile değildi. Balığa çıkacaktım. On kuruşa kahve, yirmi kuruşluk köylü sigarası içecektim. Kaybettiğim her şeyi, insanlığı, cesareti, sıhhati, iyiliği, şefkati, dostluğu, alın terini, sessizliği yeniden bulacak, belki yeniden bir adam olmasam bile bir temiz hayatın içinde hayran, meyus ve mahcup ölümü bekleyecektim. Aklıma ara sıra esen yazı yazmak arzusunu, Arzusunu değil, kötü huyunu, bu tek kötü huyu muvaffakiyetler, şöhretler düşünmeden düşünürsem Allah canımı alsın düşüncesiyle yeniden bulabilirsem kalemsiz, kağıtsız dağlara fırlayacak, balığa çıkacaktım. Yazmayacaktım. Biliyordum ki insanlar beni pek sevmeyeceklerdi. Bir adam ki onlar gibi değildir. Balığa çıkacak olsam koca evi barkı var. Ne bok yemeye balığa çıkar? Deli midir nedir? Pay da almaz diyeceklerdi. Baba fırını has çıkaran enayi çalışmıyor. Bereket ki anası var. Yoksa satarsa var sürünür diyeceklerdi. Hiçbir zaman yeniden damla damla, dakikaları duya duya, sıkıla patlaya, rüzgarı, balığı, denizi, ağı seve seve ölümü beklediğimi bilemeyeceklerdi. Yazıyı böyle bırakır. bin dokuz yüz kırk ikide Haber, Posta gazeteleri için adliye muhabirliği yapıyor. Mahkemelerde başlığı ile yayınladığı yazılarında, yaptığı röportajlarında kendi gözlemlerinin de eklenmesiyle hikaye formu almakta bu yazılar. bin dokuz yüz elli altı yılında basımı yapılan Mahkeme Kapısı adlı kitabı bu dönemde izlediği yirmi sekiz davaya ait hikayelerinden oluşuyor. bin dokuz yüz kırk Ekim'le bin dokuz yüz kırk bir Şubat tarihlerinde Yeni Mecmua dergisinde on dokuz bölüm halinde Medarı Maişet Motoru yayınlanıyor. bin dokuz yüz kırk dört yılında kitap olarak basılıyor. Sadece doksan dokuz adet satılan ilk baskısından kısa bir süre sonra yazarın roman kahramanlarından birine eski bir asker kaputu giydirdiği için Sait Faik Abasıyanık Bakanlar Kurulu kararı ile kitabı toplatılıyor. on bir Kasım bin dokuz yüz kırk dokuzda yaptığı bir konuşmada şöyle anlatıyor o, o hikayeyi.
Medarı Maişet isminde bir hikaye kitabı çıkarmışım. Hayatı toz pembe görmüyorum diye mahkeme <laughs> parası ödedim. Üzüntüsü de cevap. Kahramanlarım rahat etmek için hapse giriyorlardı. Bütün sebep bu diye anlatır kitabını. bin dokuz yüz elli iki yılında Varlık Yayınları tarafından bu kitap tekrar basılıyor. Ama basılırken Sait Faik kitabın ismini Bir Takım İnsanlar, romanda geçen Medarı Maişet motorunun ismini de Ceylan-ı Bahri olarak değiştiriyor. Hikayelerinde ilk zamanlar yaşadığı çevreyi, kendi çocukluğunu, gençliğine ait anıları yazıyordu. Ancak sonraları o bir an gözlemcisi oldu. Yalnız kalmışların, belki de ezilmişlerin durum anlatıcısı haline geldi. Hikaye türünü edebiyatımızda bambaşka bir boyuta taşıdı. Batılı hiçbir akımı benimsemedi. Tamamen bağımsız, tamamen kendine ait bir tarz ile yazmaya devam etti. Sait Faik'in psikolojik özelliklerine dair bir deneme yazan Fikret Ürgüp, sanatçının karakteriyle ilgili iki noktanın altını kalınca çizer. Bunlardan birincisi annesinin ilgisi ve babasının aksine aşırı ilgisizliğinin oluşturduğu iç çatışmalarla yazarın çekingen, kendisini çevresinden ve kendisinden gizleyen, anlamak ve anlaşılmak istemeyen bir kişiliğe sahip olduğuydu. Ürgüp ayrıca Sait Faik'i hayatı boyunca koruyan annesinin aynı zamanda yazarın kendisine olan güveninin gelişmesine engel olduğunu belirtiyordu. bin dokuz yüz kırk yedide bazı sağlık sorunları baş göstermeye başlamış. İşte yakın arkadaşı Fikret Ürgüp, hem de doktor.
Fikret Ürgüp'e muayene olmuş ve karaciğerinin büyüdüğü ortaya çıkmış. Böylece çok düşkün olduğu içki için perhiz uygulamaya başlar. Kontrollerini de aksatmamasına rağmen hastalığı hızla ilerler ve bin dokuz yüz kırk sekizde siroz teşhisi konur. Refik Durbaş çok içtiğine dair bir örnek. Şöyle anlatır onu. Orhan Veli ile Sait Faik'in işi gücü yoktur. Can sıkıntısından Eflakilus kahvesinde oturup her gün birer Cumhuriyet gazetesi alarak bulmacalarını çözerler. <laughs> Bulmacayı kim önce bitirirse ötekine rakı ısmarlayacak. Fakat Orhan Veli her gün Sait Faik'i yenmektedir. Sonunda Sait Faik isyan bayrağını çeker. Nasıl beceriyorsun lan? Her gün rakıyı bana ısmarlatıyorsun der. O bunu söyler söylemez Orhan Veli tabii sakin bir şekilde yanıtlar. Çünkü Cumhuriyet'in bulmacalarını ben hazırlıyorum. bin dokuz yüz elli bir yılında tedavi olmak için Paris'e gider. Ancak kısa süre içerisinde uzun tedaviden sıkılır ve uzakta olmanın verdiği paniğe kapılır, Türkiye'ye geri döner. Bu süreçte yazarlık serüveninin en verimli günlerini yaşar. bin dokuz yüz elli üç yılında o zamanlar Fatih'te bulunan Darüşşafaka Lisesi'nin düzenlediği bir edebiyat matinesine katılıyor. Ardından liseyi gezdiriyorlar ona ve gördüklerinden çok etkileniyor Sait Faik. Annesi Makbule Hanım'a kitaplarının telif hakkını ve mal varlıklarını Darüşşafaka'ya bağışlamayı öneriyor. Annesi de bu arzuyu kabul ediyor. Sait Faik bin dokuz yüz elli üçte Amerika'da bulunan Uluslararası Mark Twain Derneği'nin onur üyeliğine seçiliyor. Yaşar Kemal'le bir röportajında sen de amma sual sorarsın ha. Ne derim? Mark Twain de alay edermiş, güldürürmüş, kepaze edermiş cemiyetteki sahte vakarları, petrol krallarını, pamuk prenslerini, demir beylerini, çelik efendilerini sağlığında. Ölümünden sonra da bir Türk hikayeciyle şakalaşmasın mı yani? Eyvallah Mark Twain demiş.
Tedavisini yarıda bırakıp döndükten sonra pişman oluyor tabii ama tekrar Fransa'ya tedavi için gidemiyor. beş Mayıs bin dokuz yüz elli dört günü geçirdiği bir atak ile Şişli'deki Marmara Kliniğine kaldırılıyor. Yapılan tüm müdahalelere rağmen on Mayıs'ı on bir Mayıs'a bağlayan gece saat sıfır ikide on iki hikaye, bir şiir, iki roman, bir çeviri, bir röportaj kitabı bırakarak ayrıca Fransızcadan yaptığı çok sayıda çeviriyi arkasında bırakarak kırk sekiz yaşındayken hayata veda ediyor Sait Faik. Zincirlikuyu mezarlığına defnediliyor. Annesi oğlunun arzusu üzerine sekiz Kasım bin dokuz yüz elli dörtte hazırladığı vasiyetname ile kitaplarının telif haklarını ve bazı gayrimenkulleri Darüşşafaka Cemiyeti'ne bağışlıyor. Ayrıca her yıl oğlunun adına bir hikaye armağanı verilmesini şart koşuyor. Darüşşafaka Cemiyeti bu vasiyetname ile bin dokuz yüz altmış üç yılında Makbule Hanım'ın vefatının ardından yazarın pek çok eserini kaleme aldığı Burgazada'daki evini müze haline getiriyor. Hikaye ödülünü ise ilk kez ölüm yıldönümü olan on bir Mayıs bin dokuz yüz elli beşte vermeye başlıyor. Annesinin vefatının ardından bin dokuz yüz altmış dört yılından itibaren de Darüşşafaka Cemiyeti düzenli olarak o yıl içinde yazılmış en iyi hikayeye Sait Faik Hikaye Armağanı ödül vermekte. Bir okuruna yazdığı cevabı kısacık hayatını aslında özetler Sait Faik'in. Hikayelerimde şiir kokusu var diyorsunuz. Bir iki tane de şiir yazdım. İçinde hikaye kokuları var dediler. Demek ki ben ne hikayeciyim ne de bir şair. İkisi ortası acayip bir şey. Ne yapalım? Beni de böyle kabul edin.
Evet, insanları iyileştiren şey edebiyat. Bir Dünya Edebiyat'tan bu hafta Sait Faik Abasıyanık geçti. Anısına saygılarımızla. Bir başka bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.